Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurun Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, değerli vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu ve bazı kanunlardaki değişiklik e, üzerine H D P grubu adına, e, grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Öncelikle tabii kanun yapım süreci, e, kanunların yapılma esnasındaki komisyonlardaki aşamalarına yönelik itirazlarımızı e, birkaç cümleyle dile getirmek isterim. Kanunlar e, aslında tartışılarak, e, muhataplarıyla ilgili kamuoyuyla tartışılarak e, bütün e, sektörlerden ya da bu e, kanunlarla ilgili e, muhataplardan, bundan etkilenen toplumdan açık bir şekilde tartışılıp onların görüşlerinin yansıtılarak komisyona gelmesi ve komisyon aşamasında bütün boyutlarıyla tartışılıp öyle genel kurula gelmesi gerekiyor. Ama oysa biz de biz e, Sayın Başkan'ın telefonuyla öğreniyoruz ve diyor ki işte bir kanun geldi, üç gün sonra görüşeceğiz. Ya üç gün sonra. Ee, üç gün içerisinde e, işte kimi S T K'lara e, yazı yazılıyor. Onlar gönderdiyse görüşler geliyor. Biz üç gün içerisinde işte o kanun tasarısını okuyoruz. Hepimiz konunun uzmanı değiliz mutlaka ki. E, her birimiz her konuda uzman değiliz. E, dolayısıyla konuyla ilgili e, danışmanlarla çalışma yapıyoruz filan derken e, komisyondan e, apar topar bir günde de kanunu çıkartıyoruz. Ve ondan sonra genel kurula geliyoruz. Genel kurulda da zaten e, bu işin e, hani çok üzerinde tartışılabildiği, irdelenebildiği bir süreç yaşamıyoruz. E, oy çokluğu olanın e, oylarıyla geçen ve kanunlaşan bir süreç yaşıyoruz. Bu anlamıyla bu kanunlar o yüzden de sürekli e, hani daha bu dönemde bile, yirmi yedinci dönemde bile e, aynı kanunun birkaç defa geldiğini, birkaç defa düzeltildiğini de biliyoruz. Hep beraber yaşadık. Birçok kanunda da bunu gördük. Şimdi bu kanun ne getiriyor? Bu kanun e, teknoloji bölgelerindeki faaliyet yürüten şirketlere bir takım imtiyazlar getiriyor. Yani teknoloji bölgelerini geliştirmek için, teknokentleri geliştirmek için, orada faaliyet yürüten şirketleri geliştirmek için, onların yazılım, tasarım, Ar-Ge çalışmalarında elde ettikleri gelirlerden e, muaf tutulmalarına yönelik esası temelinde bunun üzerine kurulu bir kanun. E, tamam, güzel, yani bütün bu Ar-Ge çalışmaları olsun, ülkemiz teknolojik gelişimlere e, sahip olsun, e, tüm dünyadaki teknoloji firmalarıyla yarışan firmalarımız olsun, e, bütün bunların hepsine sahip olalım. Bunlar son derece önemli. En nihayetinde hepimiz bu teknolojiyi kullanıyoruz. İşte bugün geldik e, Covid meselesinden dolayı işte aşı konusu da bu teknolojik gelişmenin bir sonucu olarak e, karşımızda duruyor. Şimdi e, Bir diğer taraftan da e, bu teknoparklar, teknoloji merkezleri dışındaki e, kuluçka merkezleri diye adlandırılan, aslında bu teknoparklarda yer alamayan ya da e, uzaklıkları, bulundukları bölgeler itibariyle buralarda bulunamayan e, şirketlerin e, bulundukları yerlere kuluçka merkezleri tanımı getiriyor ve kuluçka merkezlerindeki şirketlerin de aynı şekilde e, bu haklardan faydalanması, yani haklardan kastımız vergi muafiyetleri, K D V indirimi, kimi konularda K D V'nin sıfıra indirilmesi gibi bir takım haklarda ve kanunlardan faydalanmasını e, sağlıyor. E, diğer taraftan da e, karı bir milyonun üzerindeki teknopark firmalarına her yıl yirmi bin e, girişimci destek zorunluluğu getiriyor. E, destek personel sayısını artırıp vergi avantajları e, öngörüyor. Bütün bunlar e, önemli konular tabii. E, pandemi, pandemi nedeniyle e, eksik çalışma, e, esnek çalışmayı bir yıl daha uzatıyor. E, girişimcilere destek olan mükelleflere vergi indirimleri sağlıyor. Bu e, konuları içeriyor. Şimdi burada şöyle bir e, durum var. Yani diğer taraftan da mevcut bir teknoparklar var. İşte e, birçok bölgede kurulu bulunan. Hani bizim en çok, ben İstanbul Milletvekili olarak o bölgede en çok gördüğüm Osman Gazi Köprüsü'nden sonra geçerken gözüken bir bilişim vadisi tabelası vardır. Tabeladan ibaret bir yerdir aslında. Baktığınız zaman içerisi bomboştur. Ee, niye bomboştur? Çünkü İstanbul'a işte trafiğin yoğun olduğu saatlerde, işçi geliş gidiş saatlerinde baktığınız zaman iki buçuk e, saatlik mesafede bir yerdir. Ve şirketler o yüzden gelmezler oraya. Hepsi İstanbul'un çeşitli merkezlerinde, e, Maslak'ta, Beşiktaş'ta, Altunizade'de, işte kimi Kadıköy'de, kimi yerlerde bu şirketlerin faaliyetlerini sürdürürler. Ancak yani böyle sadece belli bir araziyi teknopark ilan etmekle, burasını işte bilişim vadisi diye tanımlamakla orası bilişim vadisi falan olmuyor. Bu böyle e, sizin bunu ilan etmenizde de mümkün değil. Ayrıca başka bir konu var e, ki esas e, üzerinde durulması, düşünülmesi gereken konu şu. Yani teknolojik gelişim şirketlere tanınan vergi muafiyetleriyle olmaz. Teknolojiyi en nihayetinde bilim üretir. Ya bilimsel çalışma ve bilim, bilimle donatılmış insan üretir. Şimdi siz vergi muafiyetleri, şirketlere bir takım haklar tanıyarak ülkenin teknolojik bir atılım sağlayacağını bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değil. Yani siz bugün bakanlığın adından bile bilimi çıkartmışsınız ve bu kanunla e, yasalaştırıyorsunuz bunu. E, diğer taraftan da bütün bilim merkezlerini e, ortadan kaldıracak uygulamalar içerisine girmişsiniz. E, ondan sonra da şirketlere vergi muafiyeti uyguladığımız zaman teknolojik atılım yapacağınızı zannediyorsunuz. Böyle bir şey de e, mümkün değil. Şimdi bilim, bilim öncelikle özgür üniversitede olur, özerk üniversitede olur. Üniversitelerin özerkleştirilmesi gerekir. Onları oraların bilim yuvaları haline getirilmesi gerekir. Siz ne yapıyorsunuz? Ee, sizin ne yaptığınız aslında e, üniversitelere ne yaptığınızı şuradaki E, fotoğraf çok iyi açıklıyor. Yani üniversitelerin kapısına artık kelepçe vuran bir iktidar halindesiniz. Şimdi üniversiteler bir taraftan polis karakollarına, polis merkezlerine çevrildiği bir yerde oradaki öğrenciler, öğrencilerin özgür düşüncesine ket vurulmaya, muhalif bakış açılarına ket vurulmaya çalışıldığı zaman e, o zaman siz de buralarda e, buraları bilim alanları olarak değerlendiremezsiniz. Buralardan bu şekilde e, faydalanamazsınız. Bu e, bunun mümkünatı da e, mümkün değildir. Öğrencilerden korkmayın, öğrencilerin özgür düşüncesinden de korkmayın, öğrencilerin muhalif yapılarından da korkmayın. Sorgulayan akıl bilim üretir, e, sorgulayan akıldan bilim e, çıkar ve oradan e, sonuca ulaşabilirsiniz. Teknolojiyi de ancak öyle geliştirebilirsiniz. Ama siz sorgulayan akla kelepçe vurmayı hedefliyorsunuz. Bu da e, öyle size teknolojik gelişimi sağlamaz. Şimdi bir taraf, e, diğer taraftan da e, savaş teknolojisi var ki teknoloji gelişiminin insan hayatına olumsuz etkileri üzerine yapılan araştırmada e, yirmi üç olumsuz etkiden e, ilk sırada yer alan e, savaş e, teknolojileri vardır. E, kaydedilen teknolojik gelişmeler nedeniyle atom bombaları, uzun menzilli füzeler, kimyasal silahlar, kitle imha silahları, nükleer silahlar, insansız savaş uçaklarının ürettiği e, bütün bunların e, insanlık için e, tehlikeli sınıflarda yer aldığı, bu konuyla ilgili çalışan akademik bilimsel çevrenin ortaya koyduğu e, bir e, teknolojik e, vakadır. E, iktidarın izlediği politika e, barışçıl bir politika olmadığını hepimiz biliyoruz. Neredeyse bütün komşularıyla sorunlu hale gelmiş ve buradan kaynaklı olarak da sürekli savaş teknolojisi üzerinden e, övünen bir iktidarla karşı karşıyayız. Oysa övünmemiz gereken nedir? Tam da bu Covid sürecinde yaşadığımız eğitim teknolojisi, övünmemiz gereken eğitim teknolojisidir. Peki eğitim teknolojisinde ne durumdayız? İşte E B A'nın ne halde olduğunu hepimiz gördük. Ee, E B A ile birlikte e, öğrenim sistemimiz şu anda okullarda fiziki olarak görülemeyen eğitim sistemi e, E B A'nın çökmesiyle bir bütün olarak çökmüş e, durumda. altı milyon insanın yaklaşık E B A'ya ulaşılamadığı, e, öğrenci öğretmen ulaşamadığı ifade ediliyor yapılan çalışmalar ve interneti olmayan çok sayıda öğretmen ve öğrenci var. Bunlar öyle e, ülkenin belli bölgelerinde de değil, İstanbul'da dahi e, buna ulaşamayan insanların olduğunu hepimiz biliyoruz. Basına çok sayıda da yansıdı. E, bilgisayarı ve televizyonu dahi olmayan e, aileler var. Dolayısıyla bu e, eğitim teknolojileri Maalesef ki ülkemizde gerekli e, yatırımın yapıldığı bir alan değil, önemsendiği bir alan değil. E, E B A'nın e, ne hale geldiğini biliyoruz. İstanbul'da e, İstanbul'da E B A'ya erişemeyen sekiz yaşındaki Çınar Mert'in sorunu çözmek için çatıya düşüp oradan yaşamını yitirdiğini biliyoruz. Ve o babası şöyle diyor, e, Önder Mert, oğlum o bilgisayarın kapağını, aldığı bilgisayarın kapağını dahi açamadı. Olan çocuğumuza oldu. Oğlumu ne E B A geri getirebilir ne de başka bir şey. Eğitim hani bedavaydı, eğitim hani herkese eşitti diye soruyor. Eğitimin bedava olmadığını ve eşi, herkese de eşit bir şekilde iletilmediğini en iyi bize bu pandemi süreci gösterdi. Bir ayrıcalıklı sınıf var, bir de hiçbir zaman evinde televizyonu, bilgisayarı, interneti bunlara ulaşma imkanı olamayan e, toplumsal kesimler var. Şimdi bunlar sadece dedim yani İstanbul'da da yaşandı. Yurdun birçok bölgesinde de e, bunlara e, e, yaşadık yani. Şimdi diğer taraftan da bu işin faturası da var. Yani e, internet faturaları e, kabarık, işte elektrik faturaları kabarık. Yani bu teknolojiyi kullanmanın da ailelere bir e, getirdiği fatura var. Bütün bunlar da e, bizim e, önümüzde duran sorunlar olarak gözükmektedir. O anlamıyla şirketlere vergi indiriminden öte bu çocukların geliştirilmesi e, gerekmektedir ve bu çocuklara yönelik destek e, önemlidir. Ancak o destekle birlikte e, bu çocuklar bilimsel katkılar içerisinde yer alabilirler ve teknolojiyi geliştirebilirler. Ayrıca buradan sormak gerekir. E, Dünya Bankası uzaktan eğitim altyapısı kurulması için Türkiye'ye yüz altmış milyon dolar e, kredi desteği e, verdi. Peyderpey gelen bir destekti bu. Bu destek nerede kullanıldı? En azından bu e, internete, bilgisayara e, ulaşamayan e, öğretmenler ve öğrenciler için bu kredi e, kullanılamaz mıydı? E, bunu da sormak lazım. E, diğer, diğer bir önemli konu bu e, konuda beyin göçüdür. Beyin göçü. Yani e, Türkiye'de teknolojik gelişimlere e, besleyebilecek e, eğitimli öğrencilerin, zeki gençlerin yetiştirilmesi gereken ve Türkiye'de tutulması gereken ortamlar sağlanamadığı için e, yurt dışına gitmek zorunda, özellikle batılı ülkelere ve Amerika'ya gitmek zorunda kalan öğrenciler var. Şimdi bu beyin göçünün sebepleriyle ilgili bir araştırma yapılmış. İşte Dünya Bankası, TÜSİAD, YÖK, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi gibi kurumların da içerisinde olduğu bir araştırma bu. Ve bu beyin göçünün sebeplerinde e, şöyle sıralanıyor. Diyor ki bir, ekonomik sebepler. İki, siyasi sebepler. Üç, eğitim sisteminden kaynaklı sebepler. Dört, yabancı dil eğitim isteği üzerine kurulu sebepler. Böyle sıralanıyor. Şimdi bu dört önemli başlığa baktığınız zaman Bunların hepsi aslında iktidarın e, ülkeyi yönetirken uyguladığı yanlış politikaların sonucu e, sebeplerdir. Yani bir çocuk, bir öğrenci, bir genç Türkiye'yi terk ederken, yani beyin göçü dediğimiz göçü sağlarken bu sebepler öncelik alarak gidiyor yani. Oysa Türkiye'deki siyasi sebepler, ki bunların aslında e, ekonomik sebeplerinde, eğitim sistemindeki aksaklıkların da tamamı siyasal sebeplerden kaynaklandı. Yani ülkeyi yönetenlerin yönetme tarzı ve yönetme anlayışlarından kaynaklı sorunlardır. Bu sorunlar çözüldüğü takdirde, liyakat esas alındığı takdirde o çocuk kendisine iş bulma konusunda bir endişe yaşamadığı sürece Türkiye'de kalmayı tercih edecektir. Kendi vatanında kalmayı tercih edecektir. Kendi topraklarında yaşamayı tercih edecektir. Ama o biliyor ki benim tanıdığım yoksa, siyasi çevrem yoksa, efendim iktidara yakın bir kimsem yoksa ben zaten ne kadar üniversite okusam da, ne kadar nereleri bitirsem de iş bulma şansım yok. Yani işte iki tane üniversite bitirip de işsiz kalan gençleri televizyonlarda izliyoruz. Şimdi e, bu beyin göçünün engellenmesinde e, siyasal sebepler, yani demokratik hak ve özgürlükler e, söyleniyor ve diğer taraftan da üniversitelerin cazibe merkezi haline getirilmesi ve saygınlığının arttırılması öneriliyor. İşte kapısına kelepçe vurulan üniversitelerden ne bilim çıkar ne saygın üniversite çıkar e, ve buradaki gençler de bu ülkeyi terk etmenin fırsatını kollarlar. Şimdi Türkiye'nin üç tane üniversitesi, üç tane üniversitesi ilk beş yüze giriyor. Ee, Boğaziçi Üniversitesi, e, ODTÜ ve İTÜ. Şimdi bu üniversitelerde hiçbir zaman e, operasyondan kendini kurtaramıyor. İşte kapısına e, kelepçe takılan üniversite Boğaziçi Üniversitesi yüz doksan yedinci sırada dünya genelinde. Yani sadece beş yüz, ilk beş yüz içerisinde üç üniversitemiz var. Bunlardan birincisi Boğaziçi Üniversitesi. Ama Boğaziçi Üniversitesi de işte yandaş rektörle, kayyum atamasıyla e, bütün o kariyeri ve prestiji de bitirilmek isteniyor. Buradan da kalkıp işte biz teknoloji bölgelerini kuracağız, teknolojiyi geliştireceğiz. E, o bölgelerde çalışacak insan bulamayacaksınız. Bu insanların hepsi e, beyin göçü dediğimiz e, sebeplerden dolayı e, e, gidecekler. E, yurt dışında kendilerine e, yaşama e, imkanı, çalışma imkanları bulacaklar. Dolayısıyla dönüp e, kalkıp gelip e, tosladığımız yer, e, iktidarların tosladığı Türkiye Cumhuriyeti'nde yer işte o demokrasi, e, hak ve özgürlükler duvarı. Yani ne kadar yatırım yapsanız da, ne kadar e, şirketlere indirim yapsanız da e, demokrasi, hak ve özgürlükler duvarına toslamaktan kendinizi alamıyorsunuz.
Bu duvarı aşabilmek için hak ve özgürlükleri ve demokrasiyi geliştirmek yerine o duvara toslayıp oradan geriye dönüş yapmayı kendinize hedef olarak belirliyorsunuz. Ve bugüne kadar da hep böyle yapıldı. O duvara toslandı, çarptınız o duvara ama o duvarı açabilecek kapı belli olduğu halde o kapıyı açmak yerine o duvardan geri dönmeyi tercih ettiniz. İşte şu anda ülkemizde yaşanılan demokrasi sorunu, hak ve özgürlükler sorunu da e, aynı şekilde duruyor ve gitgide de kötüye gidiyor. Sizin de buradan kurtulma, bu anlayışla, bu bakış açısıyla kurtulma şansınız yok. Şimdi e, BioNTech aşısını üreten, bulan şirketin, e, eşiyle birlikte bulan e, şirketin sahibi Uğur Şahin, İskenderunlu bir Alevi yurttaş. E, acaba ülkeyi terk edip Almanya'ya e, gitmeseydi, burada kalsaydı e, bu aşıyı üretebilecek e, bir bilimsel e, çalışma imkanına e, sahip olabilir miydi? Mümkün değil, çünkü Aleviler bu ülkede fişleniyorlar. İşte Tokat'ta böyle mahalleleri, bölgeleri fişleniyor. İşte otuz yedi Yalova'daki vakayla beraber otuz yedi ayrı yerde iki bin on ikiden bu tarafa e, Aleviler fişlenmiş, evleri fişlenmiş durumda. Her seferinde İçişleri Bakanlığı'na soruyoruz. Diyoruz ki bakın kötü niyetli, art niyetle bakmıyoruz. Ya bu fişleme sizin dediğiniz gibi işte çocuk işi de olabilir. İşte bir iki sarhoşun işi de olabilir. Kötü niyetleri insanların da işi olabilir. Hepsi olabilir yani. Mahallede biri birini çekememiştir de yapmış da olabilir yani. Ancak kamuoyuna açıklama yapmak durumundasınız. Diye, de, diyeceksiniz ki ben her seferinde her vakada o soru önergesine o şeyi ekliyorum, e, vakayı ekleyip bir daha veriyorum. Ve bugüne kadar hiçbirisine cevap gelmedi. Hadi bana cevap vermediniz, kamuoyuna da açıklamıyorsunuz. Ya bu otuz yedi vakada. otuz yedi vaka şöyle. iki bin on ikiden bu tarafa otuz yedi ayrı tarihte, otuz yedi ayrı bölgede çok farklı sayıda e, işaretleme. Şimdi bunlarla ilgili kamuoyuna bir açıklama yaparsınız. Dersiniz ki ya bakın bundan endişe duymayın yurttaşlarımız. Netice itibariyle bu şu şu sebeplerden dolayı almıştır. Yapan kişi gözaltına alınmıştır, hakkında şöyle bir işlem yapılmıştır vesaire vesaire. Şimdi bütün bu açıklamalar yapılmıyor. Ya soru önergesi veriyoruz, cevap verilmiyor. Şimdi böyle olduğu zaman da işte ülkede demokrasi filan hak getire ve şöyle bir birisini söyleyeceğim. Yine bu da e, Gökhan Güneş. Gökhan Güneş de benim hemşerim, Tokat'ta Alevi bir ailenin sosyalist işçi bir çocuğu. Gökhan Güneş e, yirmi Ocak'ta kaçırıldı, kaçırıldı. İş yerinin önünden kaçırıldı.
Altı gün haber alamadık. Altı gün. Bütün aile feryat figan. Bütün aile. Etrafı, arkadaşları filan. Gidiyorlar emniyete, savcılığa, her tarafa. Diyorlar ki ya Gökhan nerede? Şimdi gündüz vakti kamera kayıtları var. Nereden aldık kamera kayıtlarını? Aile kendi imkanlarıyla bulmuş kamera kayıtlarını. İş yerlerinin kamerasını gitmiş almış. Oradan emniyete veriyorlar. Götürüyorlar kamera kaydı bu diye. E, kaçıran araç belli. Aracın gittiği istikamet belli. Her taraf mobeseyle e, sarılmış durumda. Her yer izleniyor. Ancak Gökhan Güneş altı gün boyunca bulunamadı. Tırnak içinde bulunamadı. Haberimiz yok dediler. Bizde değil, bilmiyoruz. Bu sabah, bu sabah saat altıda İstanbul Başakşehir'de gözleri bağlı bir şekilde bırakıldı. Gözleri bağlı bir şekilde. Ve kendisi bugün bir basın açıklamasıyla e, durumunu anlatıyor. Diyor ki altı gün boyunca işkence yaptılar. Gözlerim kapalı, çıplak vaziyette bilinmeyen bir yerde tutuldum. Soğuk su, elektrik, dikey mezar denilen bir tabir ve kaba dayak ki izleri de var, e, uygulandı. Bana işbirliği teklif edildi. Ya bizimle çalış, bizim hesabımıza çalış. Muhalif yapını bırak. Muhalif. Muhalif yapını bırak. Şimdi e, ya nasıl bir şeydir? Şimdi e, İçişleri Bakanlığı'na soruyoruz ya sizde mi bu? Bilmiyoruz. Ama o esnada Tokat'taki amcası aranıyor. Deniliyor ki köye geldi mi? Köye geldi mi? Burada mı? Sanki haberleri yok. Ya kaçırıldığı istikamet belli, aracın gittiği istikamet belli. Madem öyle bakarsınız, plakayı tespit edersiniz, oradan iki günde bulursunuz, bir günde bulursunuz. Ama bu vakalar yaşanıyor işte, gençler Türkiye'de bunlara maruz kalıyor. Şimdi bütün bunlara maruz kalınan bir yerde bilimden, teknolojiden, e, gelişmişlikten bahsediyoruz. İşte bu duvarlara çarpıp çarpıp kalıyorsunuz.
Tamamlayalım lütfen.
Bunlar bu ülkede yaşandığı sürece siz istediğiniz kadar yatırım yapın, teknolojinizi geliştirmeye çalışın, bunu sağlayamazsınız. Çünkü bu insanları, o teknolojiyi geliştirecek, kullanacak insanları siz ülkede tutamazsınız. Çünkü ülke topyekün olarak bir hapishaneye çevrilmiş durumda. Bu hapishane demişken buradan da baştan başta Selahattin Demirtaş olmak üzere, Figen Yüksekdağ olmak üzere açlık grevinde bulunan ve hapishanede tutsak edilen bütün yoldaşlarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.